Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Games kanalına hoş geldiniz. FIFA Online'da yıl dönümü kuponu nasıl kullanılır bunu anlatacağız arkadaşlar. Envanterler kısmında birçoğunuz görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar girelim. Envanterlere girdik. Buradaki öğeleri aldık. Öğeler kısmında şimdi şu şekilde gelecek. Onu nasıl getiriyoruz? Yıl dönümü kuponu on beş tane var arkadaşlar. Kullanabiliyorum. Bunu nasıl dönüştüreceksiniz? Çünkü buraya tıkladığınız anda herhangi bir şekilde kullanamıyorsunuz. Bunu dönüştürmeniz gerekiyor. Dönüştürdüğünüz anda da size böyle bir etkinlik, şanslı para etkinliği gelecek arkadaşlar. Ya şanslı para ya da elli bin, elli milyon B P'lik maksimum e, direkt kazanabileceğiniz bir kupon verecek size. Şimdi bunu alabilmeniz için arkadaşlar şuradan da çıkalım. Ana ekranda takım yönetim kısmından temsilci var arkadaşlar. Temsilciye tıkladığınız anda şurada seçeneklerimiz var. Bunu yıl dönümü kutusu iki var. Yıl dönümü kutusu bir var. Başka yıl dönümü kutusu yok galiba. ikiye bakalım. ikide de dört tane ekleyip herhalde aktifleştiriyorsunuz. Bir de ben biraz önce denemiştim. Bir de bir tane ekleyip yapıyoruz. Burada şanslı para çıkıyor arkadaşlar. Gelirseniz ne verdiğini görüyorsunuz. Aşağıdaki öğelerden birini kazanacaksınız diyor. Burada paralar var. Şu ikide de devam et diyelim. Şurada mı çıkar içeri? Evet. Aşağıdaki öğelerden birini kazanacaksınız diyor. Oyuncular var burada. Görüyorsunuz. Bunlardan birini kazanıyorsunuz. dört tane mi beş tane eklemek gerekiyor. Gördüğünüz üzere iki, dört, beş tane ekledik. Talep et diyelim. Bu beşine dair yıl dönümü kutusu ikiyi aldık arkadaşlar. Bir tane aldık. Bir tane daha alacağım. Ben gene aynı şekilde oyuncu çıkmasını istiyorum. Para çıkmasını istemiyorum. Doldurduk buraları. Talep ediyoruz. Hepsini doldurduğunuz anda talep edebiliyorsunuz. Bir kutu daha alıyoruz arkadaşlar.
Bir tane daha aldık. Şimdi bir tane daha alalım. Yine dört tane beş tane ekledik. Zaten bitti. Son değerlendirmiş olacağız. Bunlardan iyi oyuncu çıkartabiliriz. Tabii bekleyeceğiz, göreceğiz. Bundan üç tane almış olduk. Şimdi bunları nerede görüyoruz? Öğeler kısmında görüyoruz arkadaşlar. Öğelere gelelim. Gördüğünüz üzere üç tane var. Her birini alalım. Buraya geliyor zaten kutunuz. Hepsini al diyelim. Şimdi bunları açacağız. Şundan paradan başlayalım. Para bakalım ne kadar para verecek. Şanslı paramız da var. Şanslı para bir milyona kadar çıkabiliyor galiba. otuzda üç yüz milyon arası bir şanslı para verdi bu bize. Şimdi yıl dönümü kutusu çok önemli arkadaşlar. Buradan üst sınıf bir oyuncu çıkar mı? üç tane birden açtık yanlışlıkla. Multi verdi. Multi doksan dört. Fena değil. Cap sınıfı diyor. Kap sınıfı bir oyuncu kazanacaksın diyor. Burada doksan dört ve doksan dört gene. Bunları çok merak ediyorum. Kap sınıfı dediği bu oyuncu neymiş bakalım, bunu bir açalım. Hadi bakalım, kaliteli bir oyuncuya benziyor galiba bu. Nereye kadar gidecek? Hep birlikte göreceğiz. Alevleri gene yaktık. Bakalım. Üst sınıf. Aa, kaleci verdi ya. Kaleci olmayaydı iyiydi. doksan beşlik bir oyuncu verdi. Çıkalım ondan abicim. Şunu açalım, doksan dörtlüğü. Yani o yıl dönümü kutularını bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Para ihtiyacınız varsa şanslı paralarla birlikte bir milyona kadar çıkıyor. O da güzel. Onu da kullanabilirsiniz. Kim bu? Berk Hayki. doksan dokuzluk bir oyuncu çıktı. Sol bek. yüz elli sekiz milyonluk bir fiyatı var. Gayet iyi bir oyuncu çıkardık. Şunu da kullanalım. Oyuncu kalmamış yerimiz. Şuradan taşıyalım oyuncuları. Satalım. Hemen gelelim tekrar. Çünkü açacağız onu da. Merak ediyoruz. Bakalım nasıl bir oyuncu geliyor. yüz elli sekiz milyonluk bir oyuncu geldi. Buradan da iyi tutarlı bir oyuncu çıkarsa. Gene sol bek. Bugün şansımız sol beklerden, defanslardan yana. doksan beşlik Kolarov.
Şu şanslı parayı da üç yüz milyondan vursak. Vur bakalım kaç? iki yüz kırk milyon. Vay vay vay, süper oldu. Şanslı parayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çıkan oyunculardan daha çok getirmiş oldu yani bize. Gördüğünüz üzere. Şu paraları da alalım açmışken. Bunları da almış olduk. Şanslı parada gene bir tane daha kullanalım. Şanslı günümüzdeyiz dedik ama bundan yedi yüz bin çıktı. Pek etkili olmadı. Tamam, geri kalanı sonra açarız zaten. Onun için bir video çekeceğiz. Anlaşıldı herhalde arkadaşlar. Ya yıl dönümü kutusu biri veya ikiyi alıyorsunuz. Bir de e, birden de devam edebilirsiniz. Birer birer alıyorsunuz. O da size etkili olabilir. İyi getirebilir. Bunları ekleyip gene çeviriyorsunuz arkadaşlar. Antrenörlük galiba. B'ye geçtik. Oyuncu vermen lazım. Bunları eklerken buraları da deneyin arkadaşlar. Bir gün kalmış. Ne ki bu? Var mı bizde? Bizde yok. Buraya geçelim. Anlaşıldı büyük ihtimalle. Olay bundan ibaret. Durum anlaşıldığını varsayıyoruz. O yüzden videoyu sonlandırıyoruz. Yılbaşı, yıl dönümü daha doğrusu yılbaşından ziyade yıl dönümünü bu şekilde değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better